Allah'ın kendisine erkek çocuk verdiği bir adam vardı. Bu çocuk 2 yaşına ulaşınca vefat etti. Adam buna çok üzüldü. Bu olaydan sonra adamın eşi hamile kaldı ve ikinci erkek çocuğunu dünyaya getirdi. 1 yaşına ulaşamamıştı ki ikinci çocuğu da vefat etti ve onu da defnetti. Kendi elleriyle defnettiği 2 erkek çocuk. Sonra Allah Azze ve Celle 4 kız çocuğu ile kendisini rızıklandırdı. Kızlar büyüdü ve bir kızını evlendirdi. Bununla çok sevinip mutlu oldu. Ta ki 20 yaşında o kızı da vefat etti. Sonra ikinci kızı evlendi ve bir çocuk dünyaya getirdi. Adam bu durumla da çok mutlu oldu. Fakat çok geçmeden hem torunu hem de ikinci kızı vefat etti. Sonra üçüncü kızının da yaşı 27'ye ulaşmamıştı ki o da hastalanıp vefat etti ve onu da defnetti. 3 kız ve 2 erkek çocuk. Tüm bu sıkıntı ve üzüntülerden sonra yanında sadece bir kız kalmıştı. Allah kendisine bir erkek evlat daha verdi. Bu duruma çok sevindi ve o erkek çocuğu o kadar çok sevdi ki o erkek çocuk da 1,5 yaşlarında vefat etti. Aynı şekilde onu da defnetti. Kaç oldu? 6. 3 kız ve 3 erkek çocuk. Bu adam kimdir biliyor musunuz? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peki tek sıkıntısı bunlardan mı ibaretti? Hayır. Peki sevdiklerini kaybedenler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den daha mı kıymetlidirler? Allah azze ve Celle imtihanlarla intikam mı alıyor? Hayır. Allah azze ve Celle'nin her verdiğinde ve her aldığında bir hikmet vardır. Musibetlere maruz kaldığında bu kıssayı hatırla.